Selam arkadaşlar, Kaplan85, Miller Server'ı NC oyuncusu. İmplantların ikinci bölümüne geldik. Diğer 12'li ya da 15'liyi, çünkü bu implantları daha hızlı geçebileceğimi düşünüyorum. Şimdi alıyoruz. Failsafe ile başlayalım. Failsafe. Bu shield'ımız, mavi barımız kırıldığında F tuşundaki enerjimizin %20'sini bize geri veriyor. İşte Light Assault'sak uçma kabiliyetimizi, Heavy'sek işte shield'ımızı, o açtığımız kalkanı geri veriyor. Ve ne zaman bu Failsafe 5. seviyesinde bunu da getiriyor sana. Failsafe'in ne zaman cooldown'daysa, bu 12 saniyede bir olabiliyor diyor kendisi. Ne zaman cooldown'daysa, o 12 saniyelik periyottaysa biri gelip seni bıçaklamaya çalıştığında ona da 150 hasar veriyor. Şimdi bu ne işe yarar? Ne yapacağım ben abi 150 hasarı dediğinde? Bu arada 150 hasar adamı öldürmez, onu da bil. Şu oluyor. Yakın mesafede adamla karşı karşıya geldin, birbirini taradın. İkinizin de tabii ki shield'ı kırıldı ama ölmediniz. PlanetSide'da mouse'un orta tuşu genelde melee, yakın mesafe bıçak saldırısıdır. Hızlı tıkladın mı çıt diye böyle kesmeye çalışır adamı. Ve birçok iyi oyuncunun bunu yaptığını biliriz. Bunu yaptığında karşı taraf şoklanmış oluyor, eşittir sen ikinci bıçağını atabiliyorsun. Birebir de işe yarayan bir şey kısacası. Neyse, Failsafe çok kafa karıştırdığı için biraz uzun üzerinde durmaya çalıştım. Şurada önemli olan şu %20 maksimum ability enerjiyi geri veriyor olması. Bazı build'lerde bu kullanılıyor. Ambusher jump jet'lerle falan filan da kullanılıyor. Neyse, bu kadar. Firestorm. Bu adam öldürdüğünde ateş etme hızını %8 arttırıyor 3 saniye boyunca ve adamı kafadan vurursam bu 5 saniyeye gidiyor. Şimdi bu %8 bir kere mi? Hayır. Sürekli her adam öldürdüğünde hızlanıyor. Hepsine kafadan vurduğunu hesaplarsak işte tak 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 5 saniye 5 saniye gittikçe hızlanıyor. Tamam abi bu harika. Bunun çok kötü bir yanı daha var. Silahının geri tepmesini arttırıyor ve merminin dağılma çapını arttırıyor. Eşittir Terrango brr oluyorsun yani. Tamam. Fortify. Bunu yeni buffladılar. Çok değişti bu. Eskiden hiç kullanılmayan bir şeydi. Çünkü bir saniye boyunca yerinde durman gerekiyordu. Şu an yerinde 0.1 saniye durduğunda normal mermilere karşı, işte yani taramalı tüfekler, pistoller, bilmem neler falan filanlara karşı %20 dayanıklılık kazanırken %50 de patlayıcılara, işte el bombasına karşı hani C4 de bunun içinde yanlış hatırlamıyorsam. %50 hasar dayanımı da buna kazanıyorsun. Ve bir NC oyuncusu için bu çok güzel bir şey. Neden? Çünkü bizim silahlarımız öyle çok da hareket ederek ateş etmeye gelmiyor. Yani 0.1 saniye en azından durman gerekiyor değil mi yerinde? Hani o sıra çıtırt diye bu üzerinde bir kalkan oluşturuveriyor. Sağ sol yapıp bilmem ne böyle ateş ederken hafif sağ yapıp durduğunda tak kalkanın açılıveriyor. Sol yapıp durduğunda tak kalkanın açılıveriyor. Güzel bir şey yani. Gunslinger en çok kafa karıştıran şeylerden biri. Birçok böyle iyi oyuncuyu bunu kendine taktığında görürsünüz implantlarda, dersiniz ki ulan ne işime yarayacak bu? Abi bu elinde pistol varken bir adamın ölmesine sebep olursan, <laughs> tamam mı, bak manyak bir şey bu. Reload speed'ini %25 arttırıyor. 3,5 saniye boyunca. Ve diğer silahlarına geçiş süreni de %50 azaltıyor. Eşittir. Adamı taradın, pistolüne geçtin. O sıra bir tane de el bombası salladın. Tamam mı? Pistol elinde ya, adama tak tak ateş ediyorsun, adam el bombasından öldü. Hiçbir şey fark etmez. Elindeki pistol sayesinde şu an reload speed'in %25 hızlandı. Ve birçok şey ne anlama geliyor bu biliyor musun? Pistolünü reload edip bire basıp ana silahını reload etmeye başlayabiliyorsun bu hızla. Çünkü reload başladığında bu %25 zaten düşmüş oluyor. Tamam. Burası çok önemli. Adamı öldürdün pistolünle, pistolünü reload etmeye başladın. Birçok pistolün reload süresi zaten 1,5-2 saniye maksimum. Pistolünün reload'u bitti mi 1'e bastın. Swap time'ın %50 hızlandığı için biri de eline aldın. R'ye bastığında tam böyle 3,5 saniyeye denk geliyor. Çat, ana silahını da daha hızlı reload ettin. Tamam. Bu çok güzel bir şey. Heavyweight. Heavyweight şu an yeni bufflandı ve sistemi değişti. Eskiden bambaşka anlamlara geliyordu bu. Ama bu patlayıcılar yüzünden ekranının sallanmasını %95 azaltıyor. Üzerine orbit atıyorlar ya, böyle o yuvarlak çıkıyor ve sen o yuvarlağın dışına çıkmana rağmen patladığında yine de uçuyorsun. İşte onu engelliyor. Artık uçmuyorsun abi bunun sayesinde. Çok güzel bir şeye dönüştü. Özellikle büyük sürekli orbitli savaşlar, ah eski TI Alloys diyelim. Artık yok ne yazık ki, yakında o da geri gelir herhalde. Neyse, TI Alloys'da mesela uçmanı engelliyor falan, tamam mı? Yani üzerine bununla yukarıdan atladın, bu sende takılıyken eğer fall damage alırsan, yukarıdan düştün diye hasar alırsan çevrendeki tüm insanları da uzağa uçuruyorsun. Aynen orbit gibi.
Bunu kullanan inanılmaz insanlar var. İnanamazsınız yani neler yaşandığına bununla ilgili. Her neyse. Bu da güzel sistemdir. Jockey. Jockey açık bir silahı kullandığın zaman sana ekstra shield health veriyor. O mavi barını %50 arttırıyor. Bu ne demek? Engineer'ın o kurabildiğin 4'teki turret'ın var ya, tırr taradığın ya da füze attığın. Onda %50 daha dayanıklı oluyorsun. Tek headshot'ta ölmeni engelli. Tamam abi, bu güzelmiş ya falan. Ben bununla kamp yaparım. Sadece bu değil. Bunu <laughs> çok güzel bir şekilde flash kullanırken de takabilirsin. Flash'ta da açıksın ya. Muhteşem bir şey oluyor. Flash'ta da ölmen engellenmiş oluyor direkt. Bir de üzerine 3-4 tane flash birlikte gidiyorsanız çevrendeki arkadaşlarına da %20 shield strength olarak veriyorsun bunu. Onlar senin %50 artarken o mavi barın onların da %20'si artıyor. Hem de 50 metre mesafede. Yani bu güzel bir şey. Bu stackleniyor mu? Bu birbirinize etkiliyor mu? Emin değilim. Bunu çok yakın zamanda test edeceğim. Şu meta build'leri anlatırken buraya gireriz. Mending Field, ah gülüm, bunu gerçekten artık çok işlevsiz hale getirdiler. Bunun ne işe yaradığını direkt sana söyleyeyim. Eğer çevrende bir adam 300 health'in altına inerse sen onu 15 15 15 iyileştirmeye başlıyorsun 7 metrede. Abi yani ben adamların yanında mı gezeceğim sürekli diyebilirsin. 5. seviyeye getirdiğinde bu yere koyduğun F ile bir shield bubble var ya, kalkan, insanların kalkanını yenileyen şey. O da bu özelliğe sahip oluyor o 7 metre içerisinde. Eşittir Biolab'da sert kasmak istiyorsan belirli bir seviyede aslında mantıklı bir şey. Mobility Mesh. En çok kafa karıştıran ikinci implantımız bugünkü. Diyor ki F'ye bastığında heavy iken yavaşlıyorsun ya, ben o yavaşlamanı %25 azaltıyorum diyor. Çok mantıklı abi, çok güzel. Ne işime yarıyor bu? Daha rahat hareket etmeni sağlıyor. Sağ solu daha rahat yapıyorsun falan. Güzel. Peki. Burada devamında diyor ki eğer F basılıysa temel koşma hızını da %10 arttırıyorum. Ha bir saniye, o zaman F'ye basıp mı koşmalıyım? Hayır, kesinlikle hayır. F'ye basıp koşmaya çalıştığınızda inanılmaz yavaşladığınız için adam demiş ki ya o kadar da yavaşlatmıyorum. Yani normal yürüyüşünü %25 normaline çevirirken, %25 azaltırken o penaltıyı, bunu bir de %10 bufflıyor ki hani %25 değil de %33, %34'e denk getiriyor matematiksel olarak. Tamam.
Devam. Nanomesh Specialist. Şimdi bu F'ye bastığında Heavy Assault'ta o yanda gittikçe azalıyor. İster adrenalin kullan, ister nanomesh kullan. Ne kullanırsan kullan, değil mi? O %25 azalıyor. Resist Shield'da yüzde böyle %25 dedim, özür dilerim. O yavaş yavaş azalıyor. Eğer yerinde duruyorsan bunun azalma oranını %80 azaltıyor. Eğer hareket ediyorsan bunun azalma oranını %40 azaltıyor. 5. seviyede sana eklediği şey ne? Hani o F'yi sen kapatıyorsun, bir süre bekliyorsun bir iki saniye, ondan sonra geri dolmaya başlıyor ya o enerjin. İşte onun geri dolma şeyini yok ediyor. Beklemesini. Direkt tekrar dolmaya başlıyor. Nightmare. Ya insanlar bunu çok kullanıyor da bu ne işe yarıyor? Ben ne yapacağım? Yakın mesafede adam mı bıçaklayacağım? Ya bu sadece adam bıçaklarken değil arkadaşlar. Alıyorsun eline pompalı tüfeği. Bak ne diyor? 5 metre yakınındayken adamı öldürürsen de oluyor. Ne diyorum? Elinde pompalı tüfek. Neden? Çünkü 5 metrede çok kısa sürede öldürebilirsin. SMG yakın mesafe silahı yine. Carbine olur. Hiç sorun değil. 5 metrede adamı öldürdüğün zaman bir şekilde bazuka da olur yani, hiç sıkıntı değil. Seni 2 saniye boyunca görünmez yapıyor abi bu. Tamam. Daha önceki seviyelerinde seviye 4, 3 falan da sadece melee weapon, yani bıçaklaman lazım. Ama 5. seviyeye geldiğinde şu kısım ekleniyor. Eşittir birçok build, birçok böyle run and gun build'leri, içine gireyim, adamı parçalayayım, heavy ile ben bu işi nasıl yaparım build'leri bu implantı taşıyor. Tamam ama tekrar ateş etmeye çalışırsan direkt görünür oluyorsun. O 2 saniyenin tadını çıkart, yerini değiştir. Ocular Shield, bu da çok kullanılan bir şey metalarda, özellikle point hold metalarında. Bir noktayı savunmak istiyorsun. O noktayı savunurken ne oluyor abi? Concussion'lar yağıyor. Flash'lar yağıyor. EMP'ler yağıyor. Yani shield'ın gidiyor. Kör oluyorsun ya da işte hareket edememeye başlıyorsun falan filan. Bunların etkisini, yani bunların süresini ve etkisini %30 azaltıyor. Kendi kendine. Bunun mesela orada bir infiltrator'ın var ve yere koymuş işte o detection'ını, tamam mı? Motion spotter'ını. Gördüğün adamların akın akın geldiğini biliyorsun. Sana geleceğini o şeyin. Concussion'ın ya da flash'ın ya da EMP'nin. Çıkartıyorsun abi Restoration kitini ya da medical kitini. Restoration tercihin olmalı. Neden? Çünkü sürekli heal'lıyor seni. Basıyorsun kendine. Tak. Bunlara direkt immunity kazanıyorsun. Seni etkilemiyor. Gözünün dibinde flash patlasa, gözünün dibinde concussion patlasa 5 saniye boyunca bunlardan etkilenmiyorsun. Restoration ya da medical kit kullandın kendinde diye.
Evet, Overdrive. Bu da çok ilginç. Arkadaşlar, bu ant dediğimiz o cortiumları çekmek için kullanan şeyle çalışmıyor. Bakın, adamlar bilerek buraya yazmış Flash, Harasser, ESF yani bizim NC'de Reaver ve Liberatörlerde %40 turbo enerjiyi geri veriyor sana. Ne yaptığında? İnsanları ezdiğinde. O yüzden şunu çok görüyoruz. Flash'la Infiltrator kendini görünmez yapmış. Sunderer'ın oradan bir sağdan geçiyor, bir soldan geçiyor. Sürekli adam eziyor. Başka da hiçbir şey yapmıyor. Neden? Çünkü abi %40 turbosu tamamlanıyor. Anlatabiliyor muyum? Çat eziyor seni, turboya basıyor, kaçıyor. Çat eziyor seni, turboya basıyor, kaçıyor. Çok basit. Bunu Harasser'larda yapıyor. Overdrive'ın mantığı da bu. ESF'le adam ezen de var. Ne yazık ki ben o oyunculardan biri değilim. Liberator zaten benim konum bile değil. Devam. Paratrooper. Ne zaman hasar alırsan, bu Light Assault için geçerli tabii ki. Senin o sol taraftaki maksimum jet fuel'in %8'i doluyor. Tamam. Maksimumunu işte Skirmisher'ı upgrade ettin, bilmem ne yaptın, arttırdın. %8'ini dolduruyorsun. Tamam mı? Her hasar aldığında ve arkadaşlar bunun bir geri sayma süresi yok. Adam sana 30 merminin atıyorum 5 tanesini değdirdi ve seni öldüremedi. %40 enerjin senin doldu bile. Tamam mı? Bu manyak bir şeye dönüşüyor böylece. Ambusher'larda da çalışıyor bu ve inanılmaz etkili oluyor. Ambusher'larda böyle adamın içine giriyorsun, pam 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 koyuyorsun, fırlıyorsun, gidiyorsun. Özellikle bununla Aerial Combatant'ı birleştiriyorlar genelde. Çok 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 feci, çok hızlı hareket edebiliyorlar. Neyse, dönelim. Neredeyiz? Neredeyiz? Paratrooper'daydık. Ransack. Ransack tank kullanıcıların, tank mainlerinin bazılarının tercih ettiği güzel bir implant. 50 metre yakınında bir şeyi öldürürsen diğer tankı, aracı, hem senin aracının %10 health'i doluyor. Max health'i neyse ki Vanguard'ların 6000 olduğu için 600 health'in doluyor. Hem de mermin doluyor. One tick of ammunition. Biraz önce söylediğim Vanguard için bu 9 mermi demek. Bu da güzel bir şey yani. Regeneration. Abi ben 10 saniye boyunca hasar almadan etrafta koşabilirim diyorsan ya da Light Assault'um ben çıkarım çatıya, hasar aldığımda geri çekilirim diyorsan inanılmaz işe yarayan şeylerden bir tanesi bu. Medikler de bunu kullanıyor bazen. Güzel olabilir. Olay ne? 10 saniye boyunca hasar almıyorsun. 35 health her saniye sana geri çat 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 veriyor bu alet. <coughs> Ve üzerine Adamla kapıştığında eğer onu headshot'tan öldürürsen, kafadan öldürürsen 2 saniye içerisinde de 100 health veriyor sana. Tamam mı? Yani o one on one encounter dediğimiz birebir kapışmalardan hayatta kalarak çıkmanı sağlayan şeylerden biri ki Regeneration'la daha önce anlattığım Assimilate bir combo, bir metalardan biri. Artık çok tercih edilmiyor ama yine de yeni oyuncular için özellikle hayatta kalma olasılığını çok rahat arttırabilecek bir combo. Ve Response Jacket. Response Jacket neymiş? Herhangi bir yerde bir şey patladığında, mesela lightning çıkmış dağın tepesine, sen A noktasındasın ama o pezevenk oradan sana hash'le vuruyor. Neden? Çünkü herif zeki, anlatabiliyor muyum? Ya da içeriye biri C4 attı ya da işte bir el bombası patladı falan. Bunların hepsine karşı 20 saniye boyunca %50 dayanıklılık kazanıyorsun bu patlama yaşandığı an. Okey? Baya güzel bir şey yani bu. Şimdi burada sorulması gereken şey, peki ilk patlamayı engelliyor mu? Özür dilerim, test etmedim. Hiç bana göre bir implant değil bu. O yüzden bilmiyorum. Yarın öbür gün test ederiz. Test edip yorumlara yazarsanız ben de aydınlanırım. Bunu izleyen diğer arkadaşlar da aydınlanır. Evet arkadaşlar, bugün de böyle 16 tane geçmiş olduk. Güzel oldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.